Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bismillah dedik. Ee, yeni çiftliğimizin yerini ayarlıyoruz. Çok şükür. Ee, şimdi size e, manzaramızı göstereceğim arkadaşlar. Sıkı durun. Çok güzel manzaramız olacak. Ee, gece muhabbetlerimiz falan e, çok güzel olacak arkadaşlar Allah'ın izniyle. Ee, hemen şöyle varayım, yukarıya çıkayım, manzaraya döndüreyim arkadaşlar. Çeviriyorum arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar gece ne muhabbet yaparız burada. İlçemize yaklaştık arkadaşlar çok şükür. Vallahi kışın kışın biliyorsunuz izleyenlerimiz var illaki, e, ne çileler çektim. E, kar, karda tipi de gidip gelmek sıkıntıydı. Biliyorsunuz bu e, depenin arka tarafında bayağı uzakta öbür çift, çift, eski çiftliğimiz. Ee, hani kurt yese beni yerdi vallahi. <laughs> Çok şükür kurtardık. Ee, buranın e, dibime kadar yolu da geliyor arkadaşlar. Şurada bir tarlamız var. Tarlamızın bozu var arkadaşlar. Yani boz dediğimde ekilmeyen yeri var. Ekilmeyen yerine de çiftliğimizi kuracağız arkadaşlar inşallah. Çok güzel yerimiz vallahi. Yani her yere yakınız yani arkadaşlar. Burada tek bir sıkıntımız arkadaşlar, e, su sıkıntısı. E, suyu da bir tane tanker almayı düşünüyorum arkadaşlar. Tanker alıp dolduracağım, getireceğim buraya koyacağım. E, bitince bir daha dolduracağım arkadaşlar nasip olursa. Çok güzel oldu vallahi arkadaşlar. Bir de şöyle bir avantajımız var arkadaşlar. Bu size de yarıyor, bana da yarıyor. E, gördüğünüz gibi ver, verici direkler burada arkadaşlar. E, internet olayı çok muhteşem oluyor. Geçen burada bir deneme yaptım arkadaşlar. Yarım saatlik bir videomuz vardı. yirmi dokuz dakika falan. Ee, burada bir at, attım arkadaşlar. Saniyesinde attı yani. Saniyesinde attı. Ee, çok güzel arkadaşlar. O konuda e, şanslıyız yani. Ha, siz de şanslısınız, ben de şanslıyım. Neden siz şanslı oluyorsunuz? He, video hemen geliyor arkadaşlar. <laughs> Belki de bundan sonra arka arkaya video atarız arkadaşlar hızlı bir şekilde. Çok güzel olur. Ee, çünkü o eski çiftliğimizde fazla internet çekmiyordu. Çekiyordu ama çok uğraşıyorduk yani. Ee, çılgın kepçecimiz Ramazan Usta yine işinin başında hallediyor. Vallahi sağ olsun dört dörtlük yapıyor arkadaşlar. Bizim, bizim Türk milletin huyu bu. Kepçeleri de izlemek güzel oluyor arkadaşlar. <laughs> İnşaat şudur budur. Manzara muhteşem.
Hemen buradan çıktığımızda arkadaşlar or- ormana doğru çıkıyoruz, gidiyoruz. Çok güzel. Şu tarafta çöplük var arkadaşlar. Yakınımızda. O da güzel. Tadından yenmeyecek Allah'ın izniyle. Rabbim hayırlısını versin. Evet arkadaşlar, biraz da içeriden çekim alayım dedim sizin için. Güzel oluyor. Dediğim gibi çılgın kepçecimiz Ramazan Usta iş başında. <laughs> Maşallah var. Dört dörtlük bir ustamız. Oh. Biraz sallanıyor ama arkadaşlar oluyor böyle şeyler. <laughs> Ramazan Usta bizi sallıyor.
İster istemez oluyor ya.
He, ister istemez oluyor. Evet arkadaşlar. Ee, aslanlarımızın karnını doyurmaya geldim. Karınlarını doyurduktan sonra ee, bu tel örgü malzemesi te, e, almaya gideceğim. Direklerini falan nasip olursa. E, pitonumuz yine pusuya yattı. Avını bekliyor. Hem oğlum. Aslan benim oğlum. Bu arada arkadaşlar e, yağmur olmayınca tabi suyumuz azaldı. E, iyi ki burayı bak böyle kapatmışız. E, en azından biraz birikinti oluyor. Güzel oluyor yani. Rüzgar kızımız da oradan suyunu içiyor. Piton. Ne güzel yatıyor oğlum içinde. Aferin lan sana. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar orada dediğim gibi bir su sıkıntımız olacak. Orada da e, tankere dolduracağız arkadaşlar. Getireceğiz, koyacağız. Bitince bir daha, bitince bir daha. Öyle öyle devam edeceğiz. Dur oğlum. Vay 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 vay. Hızlı çek, hızlı çek. Taşı neyi de çekiyor vallahi maşallah. Maşallah benim oğluma. Kral. Bugün çözemem oğlum. Bugün sabredin, gezeceğiz, tamam mı oğlum? Şu işlerimizi halledelim. Yeni çiftliğimize geçelim oğlum. Şöyle güzelce nasip olursa. Oğlum, kızım. Kraliçem. Aferin benim kızıma. Aferin sana.
Pusat Bey. Kral. <laughs> Benim oğlum, benim oğlum, benim oğlum. Aferin sana. Yat oğlum yat, kalkma yat. Kalkma yat. Prenses. Aferin sana. Aferin benim kızıma. Ne güzel yatıyor. Va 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 va. Aferin kızıma benim. Aferin, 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 aferin. Benim bu baştan okşayışım arkadaşlar. Acayip şekilde hoşlarına gidiyor. <laughs> Böyle kaşır gibi yapıyorum. O çok hoşlarına gidiyor. Aferin benim kızıma. Babasının kızı, babasının kızı. Böyle yavrularımıza da bir bakalım mı? Ay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Ne güzel yatıyorlar, ne güzel yatıyorlar. Maşallah, maşallah, maşallah. Kızım, hadi. Şöyle bir öze gir de gel, yürü. Arkadaşlar, nöbeti bana devretti. Şimdi suya girecek deriye. On sana gelecek. Değil mi kızım? Hadi. <laughs> Lan nöbetçisi ben oldum şimdi. Aslanlarım maşallah ne güzel uyuyorlar arkadaşlar. Hepsi bir yerde bak. <laughs> Aferin size. Maşallah maşallah maşallah. Oo. Bak, rüyamı görüyor musunuz? Rüyamı görüyor musunuz? Nasıl kıpırtaşıyorlar. <laughs> Kalkın gayrı kalkın yeter. Büyümediniz mi ya? Kalkın da gezek hadi şöyle bir orman gezintisi bak kalkın. <laughs> Daha dur diyorlar lan. Daha ne ettin diyorlar. <laughs> Ana ne güzel uyuyorlar arkadaşlar vallahi maşallah. Evet arkadaşlar. Şöylece bir sürprizimiz var. Ee, hediyemiz daha doğrusu. Aksaray'dan arkadaşlar. Ee, askerlik arkadaşım, tertibim. Ee, hediyesi. Ee, otobüsüyle geldi. Ben de yoldan aldım getirdim arkadaşlar. Ee, hatta Instagram'da bir canlı yaptım. Kızım e, dişi arkadaşlar kızımız maşallahı var. Bin kere maşallah. Kalk kızım ayağa kalk. Kalk ayağa kalk. Hadi. Aferin sana. Hay maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar Aksaray'ımızın <laughs> yavrusu. Şöyle ben hiçbir şey söylemeyeyim. Anlayanlar anlar zaten. Maşallah. Birazdan bizim juniorları da çıkaracağım arkadaşlar. Oynayacaklar. Aferin size. Arkadaşlar bugün ee, çiftliğimize malzeme ayarlamaya çalıştım. Yalnız e, alacağım adamın biraz işleri vardı. E, görüşemedik tam olarak. Şöyle patilerinden patilerini bir göstereyim arkadaşlar. Maşallahı var. <laughs> Aferin benim oğluma. Oğlum diyorum kızım. <laughs> Kamerayı yaladı bak kamerayı. <laughs> Pislenmiş mi kamera? Değil mi kızım?
Gel bak bir dakika. Gel gel gel. <laughs> Aferin sana. Ha, arkadaşlar çıkarayım oyuna. Tamam mı? Elemen yavruyu. Elemen yavruyu. Gel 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 gel. Bak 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 bak. Arkadaşlar bıdık, bıdık yine bıdıklığını yapıyor. Ee, düzgün bırakmıyor yavruyu. Bak bak bak. Çek oradan gel gel. O da o da iyi hırlıyor ha. Bu, bo, boykayı geri içeri koydum arkadaşlar. Boyka boğayabilir. Aferin size. Aferin size. Arkadaşlar şöyle kilosuna bakın. Bak. <laughs> Bıdık sana oluyor şey. Nura. Bak. Şeyde e, Efsun kızımız da açıldı. Efsun kızımız. Ama benim benim kızıma. Bak şimdi size et getirdim. Et yiyeceğiz, tamam mı? Tamam mı? Bir tanışın ilk önce. Bak bak bak. <laughs> Hemen neye uğradığını şaşırttı bak. Bak bak bak. Bıdık, elleme, bıdık. Bıdık. Bıdık, o da sert bak, o da sert, o da sert, haberin olsun. O da sert. <laughs> Arkadaşlar böyle durduğuna bakmayın, şu anda çekiniyor ama o da sert yani. <laughs> Hayır, bu Toygar in oğlum buradan. Evet arkadaşlar, etlerini getirdim. Şu anda vereceğim. Yalnız çok hızlı olmam lazım. Birbirlerine düşmemeleri için. Hızlı bir şekilde. Sen şunu al kızım. Hayır hayır, gel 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 gel. Al bak, al al al. Al. Sen şunu al. Hop verim size. Al bak oğlum. Hop verim sana. Ne dedin? Aksaraylı. Gel. Aferin sana. Yiyin bak, yiyin bak. Efsun al kızım. Aferin size. Yiyin bakayım. <laughs> Bitiremezler arkadaşlar. Büyük parçalar. Zor yiyorlar. Aferin size. Birazdan Boyka'nınkini de vereceğim arkadaşlar. Nura yavaş ye kızım. Yavaş ye. Aferin size.
Hayır hayır. Bak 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 bak. Hepinizin de var. Niye doğuşunuz? <laughs> Allah'tan Boyka dışarıda değil arkadaşlar. Boyka hiçbirine de vermezdi yani. Aferin size, aferin size, aferin size. Yiyin bakayım, yiyin bakayım, yiyin bakayım. Boykayı da çıkarttım arkadaşlar. Aferin benim oğluma, ye. Yiyin bakayım, yiyin bakayım, yiyin bakayım, yiyin bakayım. Aferin lan size. Aferin size. Yiyin, yiyin, yiyin. Boyka, elimi de tutma dur. <laughs> Bunların yiyişine. <laughs> Tombiş. Tombiş kız. Nasıl yiyor bu? Boyka al, al, al. Vay dürzü vay, vay dürzü vay. Hemen doğuşmaya gidiyor vallahi. Ha, et çok oğlum, korkmayın lan. Dur lan. Efsun kız. Al bak. Aferin sana. <laughs> Bıdığın yanına bir yaklaş bakayım, ne yapacağız ha? Ham yapar seni. Gel. Gel al bak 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 bak. Lora, Lora al kızım. Aferin sana. Hayır bak Toygar. Elim oğlum. Doğuşmayın, doğuşmayın. Abam tombiş. Tombiş. Boyka eleme, eleme. Sen elinden aldılar mı ki? Al. Al bakayım. Ha, verme kimseye, ye. Ye. Aferin size, aferin, aferin, aferin. Vay canavarlar, şu Lora'nın üstüne bakın arkadaşlar. Kıpkırmızı olmuş. <laughs> Sanırsın ki boğuşmuş. Hayır. Şşş, Boyka. Boyka. Niye elliyorsun oğlum? Al, bırak. Bırak, bırak. Yüzü. Abam, al. Lora. Bak, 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 bak. Ben sana şekil demiyorum buradan. Ne? Dürzü. Yavaş. Dur kızım vereceğim dur. Dur paketi açayım dur. Paketi açayım dur. Durun bakayım, durun bakayım, durun bakayım, durun bakayım. Al bakayım Efsun. Şu senin, Lora bu da senin. <laughs> Tombiş geliyor. Bak kimseye verme diyorum sana, verme, verme. Dikkat et. Al bakayım. Al bakayım. Hemen kaç kenara kaç da ye. Hadi. Kenara kaç bak Boyka yine altı. Al al şunu al. Hah. Kurtardık hadi ye. Hızlı ye, hızlı ye. Boyka! Boyka bırak. Boyka bırak. Gürde ağzında var bak, ağzında, ağzında. Ağzında var. Al kızım. Al, al ye. Ye. Hayır, hayır. Bıdık gel buraya. Bıdık.
Allah Allah. Düzgün durun bir. Düzgün durun bir. Anam için kopağın oğlum hayvana yedirmediler la. Neyse kızım sen dur. Buradaki etleri ben sana vereceğim. Bunları bir içeriye tıkayım. Bak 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 bak. Ne yapıyorsunuz siz? Elindekini de alıyor. Boyka ver bana şunu. Ver sen çok yedin. Ha şunu ye. Lora. Lora. Gel kızım. Hepsi de çok yedi de. Cürzülük yapıyorlar. Bak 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 bak. Bak ağzındakiyle kopuyor da. Ağzındakiyle kopuyor. Bak. <laughs> Yavaş kızım yavaş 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 yavaş. Hey hey. Yavaş. Efsun boğazına durmasın. Bak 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 bak. Bak dürzülük yapıyorlar bak. Aferin size, aferin size, aferin size. Efsun kız. <laughs> Bak bak arkadaşlar bak bak. Bak bak bak. <laughs> Bak bir de burada mutlu. Beni mi yiyeceksiniz? Bu kadar eti yediniz. Değil mi kızım? Bıdık. Bıdık kız. Ha. Aferin size. Aferin size. Bıdıktan çok iri arkadaşlar bu kızımız. Yavaş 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 sakin sakin. Vallahi, anam anam anam. Ulan bıdık ulan bıdık. Şuna bakın arkadaşlar kolumu ısırdı vallahi. Şşt. Bıdık bıdık kolumu ısırdı vallahi. <laughs> Beni yiyecekler vallahi. Lan durun lan. <laughs> Kızım durun sana. Allah Allah. Sana vereceğim kızım tamam mı? Bekle. Bunlar sana yedirmiyorlar. Bekle kızım. Bunlar bir içeriye tıkıyor. Bu kadar eti yediler daha kopuyorlar. Arkadaşlar bu arada ee, Boyka ve Toygar için zayıf demişler. Yani zayıf diye yazılmış arkadaşlar. Ee, zayıf değiller. Ee, tam tersi fitler arkadaşlar. Boyları uzuyor çünkü hayvanların. Yani bunlar da e, daha önceden e, yani bıdık gibiydi. E, Efsun gibiydi arkadaşlar yani. Boy, boyları uzadıkça e, zayıf gözüküyorlar yani.
Bak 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 bak. Bıdık üstüne devireceğim. Bıdık. Aferin size. Aferin size. Aferin size. Evet arkadaşlar. Şimdi su içme partisi. <laughs> Miçim var, miçim var, miçim var. Aferin size. Aferin size. Bak. <laughs> Şey, ye- yeni kızımızı yastık niyetine kullanacağım arkadaşlar. Uyumak için. Aferin, aferin, aferin. Ha, o kadar eti yediler.